Seyhan Hanım konuşsun. Sakin ol ya. ya Biraz sakin, sakin ol, ol ya. Allah Allah. Allah. Yani? Allah Allah. Allah Allah. Ödemiyor şirket. Bir çarpma var mı yoksa masanın ayağından kayıttan... Hiçbir şey yok aşkım. Masa zaten baksana altı masalı şey aslan ayak denilen altı tane masa. Yani bir çarpma var mı Ben geri git dedim legüme elim ayağım titriyor kusura bakma. Evet elini ayağım titriyor Seyhan bravo sana vallahi sen tamamdır hazırsın uzun metrajlı filme hazır ol Seyhan. geliyor. Ben geri git dedim. Geri yani bana doğru geliyordu uzaklaşıyordu geri gittiğince gitti. Hayır yan yan ya çok mu? Köşede duruyordu bu. Köşede duruyordu demek. Evet köşede duruyordu tabi. Evet nasıl ince ince hesapladık kaç buraya yaptık. Çık, ağzından çıkacak gibi. Evet. Seyhan Begüm'e yarı yarıya ödemeyi teklif et yarı yarıya ödeyeceğiz. Ne diyorsun? Durumun ne? Ödenir de yani çok saçma değil mi ya? Ha bir, bir, dakika sigortaları yok mu? Var olmaz mı? Elektrik sigortası var. <laughs> Neyse, var? Çağırayım mı? Seni şu anda çağırıyorum. Şu anda ortaya Lebi Bey'de bir gerginlik yok. Hanım çok gergin. Çıkmasın ya. Nereye çıkıyorlar? Yapma lütfen ya. Bunu çözün bana haber ver. Seyhan ben paraya değil Begüm'e üzülüyorum de. Yani sonuçta Begüm kırdı. Ben sadece paraya üzülmüyorum. Parayı ben bir şekilde öyle be böyle toplarım. İlk çekimim bir uğur istiyorum ve Begüm üzüldü. Gerçi nazar da çıktı derler ama bir yerde biraz pahalı bir nazar oldu bu. Sen nereye yarıyorsun? Ben kimseyi aramıyorum. Başka bir iş için mesaj atıyorum. Eyvah gözü seyiriyor menajerin. Şey konuşayım, indirimli konuşayım, yarı yarıya ödeyelim en azından. İnsan gibi hiçbir şey Hı? <laughs> görüntü dediğin görüntü, bizde görüntü var ama çarpma var. Geriye alayım, biraz <laughs> Başka türlü etrafımızda kimse yoktu. Çarpma var mı? getirsin? Ama etrafımızda hiç kimse yoktu. Ya, Burada de, kamera de, var canım bir sürü. Titreşimden mi olabilir? Çok kenarda. Titreşimden kırılmış olabilir diyor şaka gibi. Ama bir şey söyleyeceğim hani. Evet zaten şaka da yani. Öyle ya. hani... <laughs> ee, çok ayaklarım yere basıyor. Masa altı ayaklı aslan masa. Hani sarsılmasına çok çarpmasına anladım. imkan yok baksana bak. Lebip gelsin ve içerideki durumdan bahsetsin şimdi. Ben bu kadını sakinleştiremiyorum. Sorumlulukta benim ne yapacağız desin. ...baksana masanın haline. Seyhan Hanım. Efendim. Seyhan Hanım, e, elçini sakinleştiremiyorum ben, ne yapacağız yani bir şey yapmamız lazım. Ödeyeceğiz, yapacak bir şey yok. Yani Sizin sigortanız yok mu? Sigortamız var ama yangın, deprem... ...yani herhangi birinin çarpıp düşürmesiyle ilgili e, hırsızlık, sigortamızda dep var. Ama deprem oldu yani bu, bu farz bu edelim. Bu bir hırsızlık değil. Bu bir deprem de değil, bu bir yangın da değil. Anladın yani çarpmaya hırsızlığa var da çarpmaya var. Evet yok evet ama. kamera ben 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 onu ben onu, onu söyle Ben onu söyleyecektim. Kamera görüntülerine bakarsak sanırım iş daha bizim için kolaylaşabilir. Seyhan, sen nerelisin? Biraz Kayseri'li ol. Hadi indirim iste. Siz bana ne kadar indirim yaparsınız? Hanımefendi, 30... En kötü ihtimalle bana ne kadar ha, indirim yaparsınız? Gir pazarlığa 35 bin liraya, 35 bin liraya, Satılmış liraya, tabii, liraya yapacak, yapacak bir şey yok. İndirim değil. Yani bizim bizim beyefendiye 35 bin lira iade etmemiz gerekiyor. Sorun mu? Sorun mu yani? Yok sesimi yükseltmiyorum yani. 35 bin lira beyefendiye iade edilmesi lazım. Sorun mu? Ee, söyle teknik ekibe e, içeri git şeyi hazırlasınlar. Teknik ekip mi? Artık acıda teknik ekip. Bravo. Evet. Tamam görüntülere bakacağız yine. Aynı görüntülere bakacağız. Kamera görüntülerine bakacağız. Hangi kamera görüntüsüne bakacağız? Ya kamera da? görüntülerine bakacağız elçin. Elçin senet imzalamalarını istiyorsun şimdi. Bir bir şey imzalayın o zaman bize. Buna ne karşı. imzalayacağız? Senet imzalayın. E zaten ödeyeceğim diyorum. E tamam ödeyin o zaman. E tamam ödeyeceğim. Şu anda nereden vereceğim 35 bin lirayı? Kim geziyor 35 bin lirayla yanında? Kredi kartıyla ödeyin. Bakın bu benim sorumluluğum. Kaç değil. tane kişinin kredi kartı bir çekişle 35 bin lirayı verir Türkiye'de? Bir dakika. Biraz önce bana kanalımla konuşacağım dedin. Türkiye'de kaç kişinin kredi kartı 35 bin lirayı tek çekişte veriyor? Ne kadar çekebiliyor? Müşteri olalım önce. Ödemem diyor ya finansçı. Ödeyecek. Finans müdürü ödemem diyor. O zaman siz ödeyeceksiniz hanımefendi. Evet Seyhan sinirler, sinirlen biraz ortam gerilsin. Hanımefendi ben ödeyeceğim diyorum zaten. Siz niye bu kadar terssiniz? mi Siz efendi. suratınızı görebiliyor musunuz benim şu surat, anda? benim ben, ben şu üzüldüm. anda görüyorum. çok, çok özür dilerim. Biraz daha, Siz biraz Siz daha sakin. Ben mi tersi? Mesela Lebip Bey çok şeker. Bütün olana rağmen çok güzel tolere ediyor. Allah aşkına şekerlik. Ya ne yapıyorsun? Kaldım Hayır, hayır ödeyin diyor. Onu Ödeyeceğim diyorum zaten. Lebif, Seyhan'a sorumluluğun onda olduğunu söyle. Yanlış anlamazsanız bence sorumluluğun büyüğü sizde gibi. Evet, sorumluluğun büyüğü e, tamam, bence belerte kanalım, belerte kanalım. Ben Ödemiyorsa ben ödeyeceğim. ödeyeceğim efendim, Benim gözümü belertme sebebim sizin yüzünüz. <laughs> Gözünü belertme mi? Çok agresifsin, ben görüyorsunuz zaten üzgünüm, demek ki. misafirimden dolayı da üzgünüm. Yani Ay, hiç tatlı davranmıyorsunuz, şey ben burada bunu bırakıp kaçmayacağım ki. Begüm'e kredi kartını sorsana Seyhan, yanında mıymış? Aşkım bir şey söyleyeceğim. Senin kredi kartın var mı yanında? Ben sana sonra öderim. En azından ödeyelim çıkalım. Ya, ben <laughs> sonra Ama benim ona borcum olacak. Ben ona ödeyeceğim. Biraz kötü oldu sanki Begüm. Bir iyi misin diye sorsana. Sen iyi misin? Sen iyi misin? Onu söyle Neden abi. okuyarmadınız? bir şey söyleyeceğim. söyleyeceğim. Benim açık. Ben Ay bir susun artık ya. Ay bir susun, ya. susun <laughs> artık ya. Ay. Ne biçim konuşuyorsunuz ya? Siz benim pekanımda bana bağıramazsınız. Bu nasıl bir tarzdır ya? Eyvahlar olsun, elçini kızdırmayın. Başka yerde kalkmayın. Lütfen bağmayın ya. Burası Bey, ne olur bizim dükkanımız. Ya. Bizim dükkanımız tamam, tamam. Seni bir yüksek sesle yok. Hayır kimse sen bir yere mi? gidemez. Kusura bakmayın. Tamam, tamam. Hayır kimse. Ben tamam. iyiyim. Tamam. Hayır siz Bak. bir yere gidemezsiniz. Yok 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 yeter artık kız çok fena oldu. Bitirelim geliyorum yanınıza hazır olun. Seyhan tamamdır ben geliyorum yavaş yavaş. Anne yangına körükle git. Ya nasıl yangına körükle gidiyorum? Ödeyeceğim diyorum hala öde diyor ya çok uzlaşmacı bir insandır. Bilir Begüm benim. Ben çok oh. Ama sen bir kendine hakim ol. O da kendine göre haklı. Benim üzülme sebebim para değil. Para, ben e, Begüm'ü düşünüyorum. Baksana şu hale. Ben Begüm'ü düşünüyorum ama. Begüm'ü düşünüyorsan Begüm burada hiçbir ödeme yapmayacak ve Begüm buradan çıkıp gidecek. Ya inanılır gibi değilsin. Bağırma. Arkadaşlar tamam sakin olun lütfen rica ediyorum. Özür diliyorum herkesten. ...başımıza gelecekler. Bu şey söyleyeceğim, sevmiyorum, gerçekten sevmiyorum. Benim. Benim, kusura bakmayın arkadaşlar. Pardon canım, ne? üzülme hayatım, kusura bakmayın. Ee, böyle sinir bozulur, çok var Hepinizi böyle üzdüğümüz için çok e, Begümcüğüm... ...gel canım, gel, gel, gel. Üzülme, üzülme hayatım, tamam. Tabii, böyle sinir bozulur, çok bağırdın. Ay, evet ya. <laughs> tamam, tamam. Ee, <laughs> Ama hiçbir şey belli etmediniz. Ay, çok Ama bakmayın. bir şey söyleyeyim mi? Çok mu kötü oldun? Ay tamam. çok üzüldüm. Seyhan'a çok üzüldüm. Çok ben de, de yani. sana üzüldüm. üzüldüm. Ama, Anlam. Demet Akbağ yüzünden girmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın ne olur ya bu böyle Siz... bu kadar büyücü... Ne bilemedik biz de. Gülüyorum de ya. Gülüyorlar <gülüyor> ya. <gülüyor> Ben de gülüyorum bu arada. Ee, ama ya, siz de bu kadar iyi oynamayın yani gerçekten ya. Bu siz çok sinir şey, bozucu bir şey. Elif, siz, siz mükemmeldiniz. Evet. Yani hayır, ben <laughs> mesleğim bu ama yani mükemmeldiniz. Hayır, şunu... Ay canım benim, ay çok ay. üzüldüm demek şunu Şuna üzüldüm, kızcağız yavrum benim. Arkadaşımın ilk programı. Özelmiş, ben özeldim geldim. <laughs> Kıyamam, tamam, çok zor durumda Bilal kaldı. Böyle, e, üzücü şakalar yazmayın diyeceğim ekibimize. Ondan sonra, sonra benim menajerim geldi kıyamam. Sen de işin içinde misin? Hayır. Yemin ederim Kıyım, değil. Uzun, uzun, uzun. Elif gelsene, yemin ederim değil. Ben benimle bir ben, ben, ben. görüntü istemiyorum. Peki, peki Begüm'cüm, Seyhan'a bir Oscar verelim mi? Ay, Bence verelim. Şey bana kızdı, <laughs> <laughs> bana kızdı. Bana kızdın mı? Hayır, hiç kızmadım. Ay, içim rahat. Arkadaşlar ben çok gerildim, gidiyorum. Alkışlayın, alkışlayın. Seyhan tamamsa geçti sınıfı Seyhan. <gülüyor> <gülüyor> Sarılalım, Dur öpüşelim. Olur. Ay bir susun artık ya. Siz benim mekanımda bana bağlamazsınız. Seyhan'ın ilk programı diye geldi. Yeni programıma çok başarılı bir oyuncuyla başlıyorum. Ama ısrarla bana diyor ki üç, üç kamera var. Adem iyi yani görüntü alacak, görsel alacak. İşte prodüksiyon bilmem ne anlatıyor Seyhan. Tam her şey harika. 3 ee, üç kamerayız. Seyhan bana sürekli bir öne gel, bir geri gel, bir öne gel, bir geri gel derken çat diye kırıldı vazo gitti. Biraz geriye alayım, biraz geri. Vazo satılmış, 35 bin lira ardından işte beyefendi geldi. E peki dedi bunun ödemesi ne olacak dedi. Fiyatı ne? 37 bin lira. Demet geldiğine çok şaşırdım Had Demet'i ben burada yine bir müşteri zannettim. Pardon canım. Ne? Üzülme hayatım. Kusura bakmayın. Ne gülümsemesin. Gel canım, gel. Ya. Gel, gel. Üzülme. Aa, üzülme aynen, hayatım, tamam. sinirim bozuldu ya. Demet içeriden herhalde dedim, arka kapıdan ya duydu. Seyhan da burada tartışırken. Seyhan'ı korumak için herhalde geliyor dedim yani. Ben de yani, sana üzüldüm ama, ama Demet Atba yüzünden girmek zorunda kaldım. Bayağı sinirim bozuldu yani. Çok aramızda çok aramızda. Şşş, çok aramızda. çok aramızda. Çok aramızda. Çok <laughs> aramızda, aramızda. Çok aramızda. Çok aramızda.